Kamera kayıt.
Bak beni geriyor <laughs> üç gibi diyerek ya. Bu arada ben flaşa bakıyorum ya. Şuraya bakmam lazım.
Şu.
Evet. <laughs> Ne, ne koydun ki?
Şöyle söyleyeyim. Mukaddes'in İngilizceli imtihanını koydum.
Botoks hakkında kısmi bir bilgiye sahibim. Bildiğim kadarıyla da e, bir bakterinin e, toksini olarak biliyorum.
Wow.
E, aslına bakarsanız bir tür e, zehir olarak e,
Doktor mu? Değil. <laughs>
Bunlar Zaten vücuda da yapıyorlar. Göğüs falan.
Hah işte evet, beni kanıtladı. Göğüs falan. Göğüse botoks motoks yapılmaz. Hiçbir şey yapılmaz.
Kamera kayıt.
Bak beni geriyor <laughs> üç gibi diyerek ya. <laughs> Ne izleyeceğiz Ömerciğim?
Şimdi abla ben şey yaptık, röportaj yaptık ki Mukaddes'le.
Evet.
Güzel videolar çektik. Aralarından senin sinirleneceğin kısımlar da var. Güleceğin kısımlar da var.
Tamam, koyacaksın, onları da koyacaksın. Zaten ben anlık tepki veriyorum biliyorsun ki.
Bizimle alakalı, Mukaddes'le benimle alakalı ilginç şeyler var orada. Mukaddes bana kızabilir.
Gerçekten. <laughs> Ne, ne koydun ki?
Yani şöyle söyleyeyim. Mukaddes'in İngilizceli imtihanını koydum. Ama nasıl? Görmen lazım.
Hocam bu hikayeyi de yanına eklerim.
Oraya böyle hafif yakınlaştırmalar falan da koydum.
Hadi bakalım mukaddes.
Yani videonun belli bir konusu da Mukaddes'in İngilizceli imtihanı şeklinde.
<laughs> Tamam, tamam. Çok merak ediyorum.
Çaresizlik.
İnmek üzere Ömer'cim. Şimdi açacağım. Bu arada ben flaşa bakıyorum ya. Şuraya bakmam lazım.
Şu.
Evet. <laughs> Tamam. Merhaba, ben Doktor Buğlem Klinik'ten. Bilin bakalım kim? <laughs> Doktor Buğlem. <laughs> Ben Doktor Buğlem, dermatoloji uzmanıyım. Bugün sosyal medya ekibim bizim YouTube'da ilk videomuz için bana bir röportaj serisi hazırlamış. İlk defa sizinle birlikte izleyeceğim. Birlikte bakacağız, eğleneceğiz, yorumlayacağız. Sizin de onlara ya da bana katıldığınız noktaları ya da belki de aynı fikirdeyizdir herkesle, bilmiyorum. Bakalım e, aşağı yorumlara yazın ki birlikte sohbet edelim diyorum ve başlıyorum.
Değil mi?
Hı hı.
Karşıyım bayağı çünkü her şey değişiyor yani.
Karşıyımla başladık.
Birbirimize çok şey oluyor.
Benziyor muyuz?
Aynen.
Anlıyorum.
Aynı şeylere, aynı burnu, aynı aynı her şey. Bu yüzden
Anlıyorum.
Neden? Çünkü çok genç. Arkadaş çok genç, çok güzel, değil mi? Ama otuz yaşına geldiğinde böyle düşünmeyecek. Bana diyecek ki hocam ya kimseye benzemeden şuraya biraz dokunmanın yolu var mı diyecek. Çünkü ben bunu sürekli duyuyorum. <laughs> E, hocam eskiden hiç düşünmüyordumculardan bunlar.
çok sevmiyorum.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Ay, genç güzellik çok güzel.
Hoşçakalın. Merhabalar kızlar. Ee, botoks hakkında bir bilginiz var mı?
Bir bilgimiz yok.
Daha önceden yaptırmadınız. Peki yaptırmak isteseniz e, nerenize yaptırırsınız?
Dudağıma belki yaptırırım.
Dudağınıza. Anladım.
Yanlış bilgi bir. Şimdi botoks dudağı yapılır. Yapılmaz değil. Ancak dudakta çok hafif bir dönme sağlamak istediğimiz zaman falan yapıyoruz. Bazen ben çok tercih etmiyorum çünkü rahatsızlık hissi verebiliyor. Ama yanlış bilgi dediğim nokta şu. Botoks şişirir imajı var ya. Çünkü neden böyle diyoruz? Çünkü bir, botoksun ne olduğunu bilmiyoruz. Botoks hacim veren bir şey değil. Birincisi botoks bir ilaç. Yani anestezik maddeyi mesela ben işte şuradan cerrahi bir şey alacağız mesela. Anestezik madde veriyorum. Şişiriyor muyuz? Şişirmiyoruz. Oraya anestezi yapıyoruz. O bir ilaç. Botoks da bu mantıkla çalışan bir ilaç. Ee, sanıyoruz ki şişirecek. Genç kızımız da sanıyor ki dudağına dudak yaptırmak için botoks yaptırıyor. Oysa ki dudağa dolgu yapıyoruz. Yani orada bir bence anlam karmaşası var. Devam ediyorum.
Ee, peki botoks başka nerelere yapılır? Bir bilginiz var mı?
Geliyor.
Her yere yapıyorlar ya galiba.
Mesela örnek olarak.
Suratta her yere yapıyorlar.
Mesela maseter botoksumuz var diş sıkması için. Alın botoksumuz var kırışıklıklarınız için. Bunlar hakkında
Zaten vücuda da yapıyorlar. Göğüs falan.
Heh, işte evet, beni kanıtladı. Göğüs falan. Göğüse botoks motoks yapılmaz. Hiçbir şey yapılmaz. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Ee, bir toparlayalım burayı. Ee, botoks nedir? Ne için yapılır? Botoks bizim kaslarımızın hareketini yumuşatmak için yaptığımız bir tedavi yöntemidir. Ve aslında çizgilerimizi yumuşatmak için yaparız. Birincisi yüzde çizgilerimizi yumuşatmak için. İkincisi burun ucu düşüklüğünde kullanabiliyoruz biraz burun kaldırmak için. Masseter botoks yapıyoruz. Ee, gummy smile dediğimiz güldüğümüz zaman diş etleri çıkan insanlarda yine oradaki yukarı kaldıran kasları aslında biraz yumuşatarak e, dudağı aşağıda bırakmak için yapıyoruz. Yani aslında botoks her yere yapılmaz. Botoks kaslara yapılır. Amaca hizmet etmek için yapılır. Bir de botoks şişirmez. Botoks dudağa dolgu olarak düşünmemek lazım.
Abartı ama dozunda her şey çok güzel olabilir.
Botoks hakkında düşüncelerinizi öğrenebilir miyim?
E, botoks hakkında kısmi bir bilgiye sahibim. Bildiğim kadarıyla da e, bir bakterinin e, toksini olarak biliyorum.
Wow.
E, de şöyle Clostridium diye bir bakteri var. Onun e, toksininden ortaya çıkmış. E, aslına bakarsanız bir tür e, zehir olarak e, düşünülse de şu anda günümüzde çok yaygın olarak kullanılıyor.
Doktor mu? Değil. <laughs>
E, ve mimiklerin e, azaldığını, azalttığını düşünüyorum. Düşüncelerim bunlar yani. <laughs>
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki, güzel. Şu bakteriyi şuraya koyduk, tamam mı Ömer? Ee, bu bir bakteri. Bakterinin toksinini kullanıyoruz, bir zehir değil.
Ee, bakterinin toksinini kullanıyoruz. Bu toksini lokal olarak kullandığımız için sizin vücudunuzun diğer geri kalanıyla ilgili hiçbir şeye etki etmiyor. Ee, koyduğum yerde etki etmesini istiyorum. Bu yüzden dozları var. İlaç gibi kullanıyorum. Ne kadar koyacağımı bu yüzden hesaplıyorum. Mimikleri dondurmuyoruz. Mimikleri yumuşatıyoruz. Bunu hep söylüyorum. Dondurmak çünkü sizi de beni de tatmin etmiyor. Mutlu eden bir şey değil. Ama etkilendim. Güzel. Biliyor. Araştırmış en azından. <laughs> Mukaddes.
Hani bana?
Bana çalışmaya gidiyorum dediler.
Sana
But do you speak English?
Little.
So what I speak? Because I am I'm not Turkish.
Okay, I have little English.
Okay, I speak English if you want.
Little bit.
Okay.
Okay. Hello sir, how are you?
Good, very good. How are you?
Fine, thank you. Um, do you know Botox or uh, filler?
I heard that. I heard about that.
Gurur duyuyorum.
Okay.
Ha, bravo.
Ee, nasıl sorabiliriz?
<laughs>
What do you think uh, Botox?
Dı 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 dı.
It's about uh, about uh, hand and face.
Example this one and yes, yes.
Example for eyes. Yeah, I know.
Okay. Öncelikle nasılsınız?
Neyse biliyormuş.
Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler.
Yani şu nereye koyacağını, eline eline dolgu yapabileceğini biliyordu sanki.
Ee, dolgu ve botoks hakkında
Değil mi? Bir dakika, kaçırmak istemiyorum. Elini mi gösterdi sana?
O an çok hatırlamıyorum.
Elini gösterdi.
Evet.
Elini gösterdi.
Peki bu vesileyle hemen el dolgusundan bahsedelim o zaman.
Tabii.
Tamam, şimdi şöyle, bir hocam bana bunu anlatmıştı. Bizim genelde kongrelerimizde yaş ortalamasını bilemezsiniz. Çünkü yani tahmin edilebilirlik sınırını aşıyoruz biz. <laughs> Ya öyle bir giriyorsunuz ki ortamda herkes bir manken ama yaş diye bir şey yok yani. Hani herkes birbiriyle böyle aşk yaşıyor. Herkes birbiriyle sohbet ediyor arkadaş gibi ama kim büyük, kim küçük, kim hoca, kim küçük belli değil gibi oluyor. Ee, çünkü hocalarımız çok güzeller. Ee, yine böyle bir hoca bana anlatıyordu. Taksiye binmiş, eli taksicinin arkasında duruyormuş yani böyle. Ondan sonra şöyle bir aynadan bakmış. Ondan sonra işte böyle bir hani şey muhabbeti geçiyor. İşte kaç yaşındasınız? Ha, dermatologsunuz, dermatologlar zaten genç görünüyor vesaire gibi. Sonra şöyle bir dönmüş demiş ki ama elinizden ben sizin yaşınızı anlıyorum. Çünkü her zaman yüzümüze önem veriyoruz. Dekoltemiz ve elimiz her zaman bizim yaşımızı ortaya çıkaran küçük e, ayrıntılardır. Bu nedenle ellerimize ve dekoltemize de aynı özeni göstermemiz gerekiyor. Mesela güneş koruyucu gibi. Çünkü yüzümüzü hiç lekelendirmiyoruz. Hiçbirimiz elimize aynı sıklıkta güneş koruyucu sürüyor muyuz kızlar? Hayır, kimse sürmüyor. Ben de sürmüyorum ama sürmeliyiz aslında. Çünkü aynı oranda güneşe maruz kalıyoruz.
El dolgusu da burada devreye giriyor. Ee, yaşlandıkça ellerimiz, e, benim zaten hep öyledir yani çok yatkın buna. Ee, görebiliyor musun Ömer elimi? Ee, bilmiyorum ama böyle bak tendonlarım çok belli, e, damarlarım çok belli.
Görebiliyorum.
Bu yani yaşlandıkça ortaya çıkan bir şey. İşte biz bunun olmasını istemiyoruz. Bak Mukaddes de oradan elini, eline bakıyor. E, çünkü sizin elleriniz dolu dolu kızlar, böyle evet dümdüz güzel görünüyor. E, onu yaptığımız bir şey. Daha çok mineral dolgularla yapıyoruz biz bunu. Çünkü orada bir kolajen artışını da tetiklemek istiyoruz. Daha kalıcı bir sonuç elde etmek istiyoruz elde. Çok ince bir deri olduğu için az miktarda dolguyla çok iş başarabiliyoruz burada. El dolgusu yani yaklaşık böyle bir otuz beşler gibi artık genel anlamda diyorum. Tabii ki aşağısı yukarısı olabilir kişilere göre ama gerekli ve e, yaşımızı saklayacak bir trik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.